Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugün üniversitenize geldik. Uluslararası Final Üniversitesi'ndeyiz.
Hoş geldiniz.
Güzel bir kampüsünüz de var. Bugün bizi burada aydınlatacaksınız. İlk konumuz da hocam Aralık ayı içindeyiz ve 21 Aralık olayları, yani aslında olayların başlangıç tarihi. Bize birazcık bu konu hakkında bilgi verebilir misiniz?
21 Aralık 1963, 16 Ağustos 60'ta kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin yıkılışına giden sürecin başlangıcı. Neden? Çünkü fırtınadan önceki sessizlik var. Örneğin Lefkoşa merkezli olarak Türk polislerinin elindeki silahlar alınmış vaziyette. Rumlar silahlanmaya yönelik faaliyetlerini arttırmış durumda. Adada bir gerginlik söz konusu. Ve o gün 21 Aralık 63 gecesi Lefkoşa'nın Tahtagala mahallesinde, yani Tahtakale bölgesinde TMT istihbaratı için çalışan taksi şoförü Zeki Halil'in arabası durdurulur Rum polisler tarafından.
Normalde durduramıyor mu hocam?
Durdurur tabii ama Zeki Halil'in istihbarat için çalıştığını bilen ve onu uzun bir süredir takip eden Lagodontis'in ve Rum Emniyet Müdürü'nün faaliyetlerinden bahsediyoruz. Hatta o gün Lefkoşa Suriçi'nden başlayarak o günkü Grammar School'un, yani Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alayı'nın ilk konuşlandığı yere kadar bir arabayı da takip eder Rum İstihbarat Birimi ve Rum polisi. Görürler ki o arabadakiler alayda görevli Türk subayları ve alayın Türk yurdu denilen nizamiyesinden içeri giriyor. Dolayısıyla o takibi bırakıp farklı görevler alırlar. O gün de gece 2 sularında Zeki Halil'in arabasını durdururlar. Kontrol edeceklerini söyleyerek. Esasında düşünce çok farklıdır ve zaten bunu da gerçekleştirirler. Zeki Halil'i öldürmek suretiyle. Bir arbede çıkar bölgede. Sesi gürültüyü duyan mahalledeki Kıbrıslı Türkler sokağa çıkarlar. Ne olup bittiğini anlamak için. O esnada TMT'nin kendi personeline verdiği uygulama usullerinden birisi olan darda kaldığınızda, sıkıştığınızda gürültü çıkarmak suretiyle yardım isteyin ilkesinden hareketle Zeki Halil de sesini yükseltir. İşte tam o sırada o gürültü patırdının içerisinde hemen yakınlarda EOKacıların toplandığı ve karargah olarak kullandıkları bir batakhaneden Cemaliye Emirali isimli Baf kökenli bir Kıbrıslı Türk kadın da çıkar. Bu ikisi son derece önemli. Zeki Halil TMT istihbaratı için çalışan bir Kıbrıslı Türk. Cemaliye Emirali TMT istihbaratı için hayatını feda edecek kadar vatanperver bir Kıbrıslı Türk kadını o batakhanede EOKacılarla ilgili faaliyetleri yerinde gözlemlemek ve istihbarat toplamak için görevlendirilmiş. Hatta kendi ailesinden ölümüne dayak yemesine rağmen Bu işi neden yaptığıyla ilgili bilgiyi son ana kadar vermemiştir. Dolayısıyla Kıbrıs Türk tarihi açısından çok önemli iki kahraman fedakar insandır. O gün o kargaşa ortamında 4 polis, EOKA'cı polis ve bir de Olympiakos takımında oynayan Yan isimli Rum olmak üzere 5 kişinin açtığı ateş sonucunda Zeki Halil ve Cemaliye Emirali hayatını kaybeder. Bizim 1960 sonrası süreçte Cumhuriyet'in yıkılmasına giden o dönemin içerisindeki ilk şehitlerimiz TMT'nin istihbarat biriminden bu iki kahraman fedakar insandır. Bunun altını özellikle çiziyorum. Çünkü Cemaliye Emirali'nin bir batakhanede çalışması nedeniyle onu kötü kadın etiketiyle lanse ettikleri için maalesef bizim içimizde de bilen bilmeyenler bu iki insanla ilgili olarak ne anma töreni yaptılar ne de şehit olarak kabul ettiler. Son dönemde mezarlarıyla ilgili bir düzenleme yapıldı ama hala o şehitler kategorisinin içerisine almakta imtina eden bir yaklaşımımız var. Dolayısıyla bu son derece önemli. Bunun altını çizelim.
Kaç yaşlarındaymış hocam?
Yaşlarını şimdi hatırlayamıyorum ama genç insanlar.
20 yaşlarında.
Evet, muhtemeldir ki söylenenlere göre ikisinin arasında da bir dostluk ilişkisi de söz konusu ama bilinmeyen nokta her ikisinin de vatanperver insanlar olduğu.
Vatansever,
Bunu özellikle söylüyorum. Başka bir nokta daha var. Özellikle Harry Scott Gibbons'ın yazdığı Genocide Files, katliam dosyaları kitabına gönderme yaparak pek çok kişi bu yanlış bilgiyi kullandı. Orada hep şunu söyler. Girne istikametinden gece 2'de gelen iki araba içerisinde 6 erkek, 4 Kıbrıslı Türk kadın diye belirtir. Böyle bir şey yok. İki tane araba da yok. Tek bir araba var. Zeki Halil'in arabası. Zeki Halil arabadan zorla indirilir. Tartışma yaşanır. Cemaliye Emirali çalıştığı yerden çıkar gürültü üzerine ve o onca insanın içerisinde bu iki Kıbrıslı Türk'ü katlederler ve bölgeden uzaklaşırlar. Bir kırılma noktasıdır bizim açımızdan. Bu iki şehidimizi de burada işaret etmek lazım.
Almış.
Evet.
Çok sağ olun hocam. Haftaya görüşürüz.
Teşekkür ederim.